Sıcaktan bunalmış. Kafayı nasıl atıyor?
Ananı Aa, ısıracak baya baya. Çeto, Çeto ısıracak lan. <laughs> Hiç korkmuyor musun?
Bu kadar atamaz dişi de.
Aha kayıyor.
Abi kayıyor.
Kayıyor kayıyor. Şuna.
Aparatı alalım abi. Buradan bir darbe yemiş. Abi böyle ihbarlar gelebilir. Alaplı Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'nü arayalım. Biraz saldırgan, hırçındır, ısırır. Şimdi aldık buradan halı yıkama fabrikasından. Yaşam doğal alanına bırakacağız bunu. Ama dediğimiz gibi zehiri yok. Hırçın bir hayvan. Boş bulduğunda kafa atıp ısırabilir abicim. Geçmiş olsun. Görüşürüz. Hadi bakalım.